Merhabalar, bugün musluk filtrenizi en son ne zaman temizlediniz diye sormak istiyorum. Şu filtre. Burada girinti yerleri var. Orayı yaptıktan, tuttuktan sonra gevşiyor zaten. Sonra açıyoruz. Şöyle bir halka çıktı. İçinden de şu parça çıktı. Evet. Şunun içeriğine bakar mısınız? İçinde neler neler var. Takılmış kalmış. Bunu temizlemediğiniz zaman olduğu gibi bu kir, bunun içerisinde süzen su gerek içme gerekse yiyecek içecek suyu olarak geliyor. O yüzden bunları aralıklı olarak temizlememiz gerekiyor. Bunu temizledikten sonra da bunu şu şekilde takarsanız düzgün girmez. Şöyle vidalı kısmın içerisine doğru bunu atıyoruz temizledikten sonra. Ondan sonra yukarı doğru takıyoruz çevirerek, ama gördüğünüz gibi bayağı bir kirlenmiş. Kimisi bir kısmını sürterek gidiyor ama bir kısmı sürterek de gitmiyor. O yüzden çok fazla sıkıntı vermeyecek şekilde yanımıza bir toplu iğne bulunduralım. Ve bu toplu iğne yardımıyla bu küçük pisleri bertaraf etmeye çalışalım. Bunun bir katmanı var. Onu dikkatli bir şekilde açabiliriz temizleme adına. Şurada çakıl taşları gibi pürüzlü bir plastik yapı oluşturulmuş süzme işi gerçekleşsin diye. Bunun içinde böyle girmiş çıkmamış pislikler var. Onları küçük deliklerden bir güzel temizliyoruz. Ve bunu eski halinde geri takacağız. Bunun bir katmanı daha var. Mavi. O katman da çıkardık mıydı daha temiz oluyor.
Daha sonra da bunu iyice temizledikten sonra dediğim gibi vidalı kısmın içine doğru atıyoruz da yalnız şu kenarları da hazır çıkarmışken şöyle bir hızlıca bir temizleyelim. Sonra bunu bunun içine atıyoruz. Bu oynar kısımda biraz gevşeklik vardı. Teflon sardım. Çok fazla sağa sola dönüp kendi kendine oynuyordu. Onun bir faydası olur. Bunu da su tazikle yukarı gitmeye çalışıyordu. Zorlanıyordu burada. Demek ki burada tıkanmış ki o kadar burayı açarken zorlanma var. Şimdi bunu aynı şekilde fazla aşırı derecede yormadan girintilerden tutup sıktığımız zaman oluyor. Su daha rahat ve temiz bir şekilde artık akmaya başladı. Su kapatalım, israf olmasın. Şimdiden kolay gelsin.